Gil-galad, Orta Dünya'da yüksek kralların sonuncusudur. Sauron'un tehdidine karşı ciddi bir direnişin lideri olarak ortaya çıktı. Gil-galad, son çağların birçok savaşında ön safta savaşan bir liderdi. Özellikle Sauron'un güçlerine karşı yapılan savaşlarda Kuzey Krallıklarıyla birlikte ittifaklar kurarak düşmanlarına karşı direniş gösterdi. Savaşın zorlu zamanlarında farklı elf gruplarını bir araya getirerek ortak bir direniş oluşturdu. Sadece bir lider değil, aynı zamanda güçlü bir savaşçıydı. Son büyük ittifakın lideri olarak Kuzey Krallıkları, Elf Krallıkları ve Numenor Krallığı ile birlikte Sauron'a karşı yapılan büyük savaşa liderlik etti. Bu savaş sonucunda Sauron ile yaptığı çarpışmada hayatını kaybetti. Liderlik yetenekleri ve kahramanlığı, Orta Dünya'da yaşanan büyük savaşlarda gösterdiği cesaret ve kararlılık ile belirginleşir.